Savaş Yapı Market olarak herkese selamlar. İsteyene böyle sipariş üzerine eksantrik geniş boynu deve bağlantıları da getirtiyoruz. Şimdi bu ustamız istemişti. Ayın birinde de 10 gün önce siparişini verdi. Şimdi gönderimini yapacağım. Az önce yeni geldi. Böyle batarya ağzını geniş ayarında kaçıyorsa bazen sıvacılar kaçırıyorsa, normal deve boynu kurtarmıyorsa bu şekil şunlardan, bunlardan kurtarmıyorsa bu şekilde sipariş verebilirsiniz yani, getirtiriz yani böyle geniş. 17 santim geliyor dedi. Normal şunu koyduktan sonra dedi kurtarmadı dedi. Bataryanınki 15,5. Ben de bu ustamıza sipariş verdim yani. Şimdi göndereceğim. Bataryasını bağlayacak yani. Bağlattıracak. Bu şekilde pirinç malzeme mıknatıs tutmaz kolay kolay. Ürün efsane, ürün zalim. Bu şekilde. Contasıyla beraber geliyor. Aynalar yok. Artık ayna işini siz kendiniz orada artık geniş ayna mı takarsınız? Kısa mı takarsınız? O size kalmış bir şey. Bu şekilde oluyor yani. Bunu şöyle yaptığımız anda duvarda da bu şekilde olmuş oluyor. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi sipariş alırız. Sipariş üzerine getirtiriz. Yaklaşık olarak 1300-1500'e falan gelir kargo dahil. Bunların değişik olanları da var. Ona göre şey yaparız, ayarlarız yani.